Günaydın arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an günlerde 5 Mart Çarşamba. Uyumadım gece. Ramazandayız. O yüzden uyumadım. Yani staja gideceğiz arkadaşlar. Feci uykum var. Arkadaşlar ya ben beyaz hırka getirmişim memleketten, başka da benim hiç hırkam yok. Ya vardı gri var. Bir de siyah vardı. Siyahın da şuralarında çizgiler var. O yüzden yani bilmiyorum hangisi. Bildiğim bir tek şey var. Siyah hırka yasak değil diye biliyorum. Onun dışındaki hırkalar yasak mı değil mi bilmiyorum. Ama ne olursa olsun beyazını giyip gideceğim. Kabul etmezse çıkartırım. Hoca bir şey olmaz, bilmiyordum derim. Şimdi giyineyim. Sonra da saçımı yapalım beraber. Giyindim arkadaşlar. Bu hırka da kısa oldu. Bence buna izin vermezler. Çünkü niye biliyor musunuz? Güzel oldu. Ay kız hoşuma gitti. Neyse şimdi saçımı yapalım. Hazırım arkadaşlar. Şimdi birazcık takılacağım. Saat çünkü daha 6.30. 7.20'de otobüs geliyor. Saat işte 6.57 gibi inerim aşağı. Arkadaşlar bir de çok güzel bir haberim var. Stajdan sonra normalde ben bayılıyorum direkt, tamam mı? 4 saat staj yapıyorsam ben yine de çok yoruluyorum. Hemen direkt böyle uyumak falan istiyorum. Üstüne bir de ders koymuşlar. Üstüne bir de ders koymuşlar.
Ben çıktım arkadaşlar. Keşke şu an size etrafı gösterebilsem. Bir Allah'ın kulu uyanık değil. Sadece kuş cıvıltıları, kedi köpek sesleri geliyor. Ve karanlık. Böyle olduğuna bakmayın. Hava bu kadar aydınlık değil. Kamerada çektiğim için, videoda değil kamerada çektiğim için bu şekilde gözüküyor. Bir tık erken çıktım. Birazcık bekleyeceğim oturup burada. Birazcık oksijen alayım dedim. Çünkü yukarıda oturamıyorum. Çünkü adadaki herkes uyuduğu için tabii ki normal olarak. Korkutuyor bu kedi beni. Odadaki herkes uyuduğu için normal olarak çekemiyorum. Size biraz etrafı göstermek istiyorum. Bu arada kameraya asla bakarak konuşmuyorum ama etrafa baka baka konuşuyorum. Neyse ben kapatıyorum, tamam mı? Birazdan otobüs durağına çıkacağım. Kirpiklerime bakın. <gasps> Alt kirpiklerimi rimel süreyim dedim ve korkunç gözüküyorlar. Sen olsaydı örümcek ayağına benziyor derdim.
Günaydın arkadaşlar. Ben uyumuşum. Ben kırmış gibi uyumuşum. Stajdan gelip uyumuşum. Ben stajdan kaç gibi geldim. Dönüş yolunda da hiçbir şey çekmemişim arkadaşlar. Çünkü saat 12 gibi hastaneden çıktım. Sonra iki otobüs değiştirip bir de markete uğrayıp geldim. O kadar yorgundum ki, o kadar uykum vardı ki ben direkt yatmışım arkadaşlar. Benim derse gidecektim. Dersi de iptal etmişim kendi kendime. Psikolojim dayanmıyor. Şu an saatlerimiz 8. Bu videoyu burada bitirmek çok isterim. Ama bu videoyu burada bitirirsem videomuz 1 dakika falan olacak. Videoyu yarınla birleştireceğiz. Bu gece uyuyacağım muhtemelen. İyi bir uyku çekeceğim. Şu anda da zaten çok uykum var. Ben videonun ara kısımlarına girmek için görevlendirilmiş gelecek zamandaki sümsümüm. Bugün günlerden cuma arkadaşlar. Ben videonun bazı kısımlarını çekmemişim. O yüzden aralara gireceğim. Çok part part videolar var. O yüzden kafanız karışmasın diye ve benim de kafam karışmasın diye. Arkadaşlar bir kere stajda çok az video çekebilmişim. Daha doğrusu hiçbir şey konuşamamışım. Yaptığım işi de çekmemişim. Çünkü çok fazla kalabalıktı stajyer olarak hemşire açısından. Yani çekmek de yasak olduğu için çok bir şey çekemedim açıkçası bir iş yaparken veya bir şey anlatamadım yani o an şunu yaptım bunu yaptım diye. Utandım da açıkçası biraz. Ondan sonra stajdan sonra benim dersim vardı. Ben uyumuşum. Dersi iptal etmişim kendi kafama göre. Sonradan uyandıktan sonra video çekmişim. Sonra çekerim diye. Sonra ben onu da çekmemişim. Ertesi gün çekerim falan filan demişim. Onu da çekmemişim. Ertesi gün de ilk iki derse gitmişiz. Ondan sonra o dersleri de çekmemişim. Sabah başlangıç falan hiçbir şey çekmemişim. Ondan sonra sadece şey var. Ders arasında sırayla beklediğimiz anlar var. Ondan sonra sadece onları çekmişim. O videolardan sonra bir tane daha dersimize girip saat 4.30 gibi yurda geldim. Ondan sonra hiçbir şey çekmemişim ve videoyu kapanışta yapmamışım. Okumayacak. Oku. Evet. Gözüküyor ya.
Sonuç. Ay sesim gidiyor kanka. Çok heyecanlı.
Bunu YouTube'a atayım da görsen. <laughs> Niye alta slogan yazdın sonucu?
Sonuç.
Hayır.
Priz var mı? Şarjım yoksa kanka. Olmuş ya.
Ama bence hiçbir önemi yok biliyor musun? Bizim oraya yazdığım şeyin okumayacak bile. Sadece konusuna bakıp geçiştirecek gibi.
Kanka 3, 4, 5,
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecekteki sümsüm. Umarım o günleri güzel hatırlarsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.